Yalnız bizim bunun dışında da merak ettiklerimiz var değil mi Lale?
Evet. <laughs> Ne gibi mesela? Buyurun.
Sevişir misin?
Nasıl?
Yani sekse bakışın nasıl?
Yani yaparım seks sahnesini olursa eğer. O anlamda soruyorsunuz herhalde.
Hı, proje bazlı.
Proje bazlı sevişirim tabii.
Süper. Harika. Çünkü biz biraz artık böyle edgy şeyler çekmek istiyoruz.
Ne kadar edgy. Ya ben daha önce hiç yapmadım böyle sahneler ama yani yaparım. Teoride herhangi bir engel yok bu konuda.
Yani Türkiye'de pek olmadığı şekilde çekeceğiz.
Hı. Hadi ya. Ön çıplaklık olacak mı peki?
Sorun olur mu?